Arkadaşlar bunun ayağa kalkma özelliği var. Kumandasını getir Miraç.
Ma çi ta hay Sedat mi ez ya hakan saat 4 5 ne?
Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Açtık. Biraz şımarık yapalım.
Için.
Yok. Bakın bunlara basıyoruz. Böyle özelliği var. Hadi seni geçmeye. Bakın şimdi sevelim. Bak durmuyor. Arkadaşlar. Biraz bekleyin.
Sırada şimdi bunda var.
Biraz bekleyin.
Döndür.
Biraz bekleyin arkadaşlar.
Döndüreyim.
Şimdi ne olacağını izleyin. Biraz bekleyeceğiz.
Senin ceketin nerede Miraç? Aşağıda senin üstüne attın. Nerede ceketin? Koy ceketini.
Tamam bak. Ben oraya çıkayım.
Bakın.
Yok. Uyumuyor.
Uyumuştur.
Şimdi uyuyacak.
Bakın şimdi durun. Bir şey izleyeceksiniz.
Bekle.
Videoyu birazdan açacağız değil mi?
Hayır. Şimdi gördüm. Hadi. Bakın.
Uyudu ama severim. Bakın geri uyandı.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Evet şimdi ikincisini tanıtıyoruz.
Evet.
Aa ne? Bu nereden kapanıyor? Bilmiyorum.
Tamam. Şimdi bundan başlayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bunun şimdi özelliğini göreceksiniz. Bakın ışık açıyor böyle.
Böyle elimizle götürebiliyoruz bir de.
Kapat. Şimdi bunun kumandası nerede Miraç?
Bu kumandası pili yok.
Kumandasının pili yok arkadaşlar.
Pili alınca göstereceğiz.
Böyle özel. Sadece böyle özelliği var. Bye bye. Görüşürüz. Şimdi yeşilde.
Bunun böyle...
Yeşil bozuk zaten.
Hayır ama yeniden tanıtacağız.
Arkadaşlar bunun şöyle düğmeleri var.
Ama kırık olduğu için şöyle ayağı elde yürütebilirsiniz.
Bakın arkadaşlar. Evet. Wow.
Uçabiliyor, yok gitti de var.
Wow. Bakın uçuyor.
Şimdi sıradakine geçelim.
Robot var. Robot ya. Robot açılmıyor. Pili yok.
Evet, bu da aynı şekilde uçabiliyor.
Anahtarları Evet, aynı şekilde açabiliyor ama anteni çıkmış.
Kırık değil, düğmeleri var. Evet, düğmeleri var.
Görünüyor. Evet bakın şu anda bir kırmızı düğme var görünüyor.
Sonuncusuna geçelim bu. Bu sefer de bunun silahları var.
Üçün
Toyota etiyor.
Evet Toyota yetiyor. Bakın böyle. Bunun açılabiliyor mu ya?
Açılmıyor.
Bozuk arkadaşlar bunun. Hadi bay bay görüşürüz.